Benim kışlık turşu. Kurdum onu, şu an bitti. Ay sabah beri bugün bununla uğraştım. Kışlık turşu. Organik. Buna doldurdum. Kışlık turşumu. Organik turşum bu. Kerevizini içine, sarımsağını, her şeyini ve biberlerin içini doldurup buna koyduk. Bu da kayınvalideme, o da yemediği için, dişleri olmadığı için ona da şöyle doğrama turşu koydum. İçinden ayırdım. Dişleri olmadığı için bunu da ona kurdum. Bu da kışlık turşu. Nenenin turşusu. Kayınvalidemin. Bu da benim turşum. Bu da kışlık cevizlerim. Kendi bahçemdeki organik cevizlerim. Bunlar da şöyle gördüğünüz gibi bu, bunun, bu cevizin e, şeysi, fidesi Almanya'dan geldi. Bu Almanya'dan gelen bir cevizin fidesi. Böyle daha kocaman bu. Şu da kendi cevizim. Evimin önündeki ceviz ağaçları böyle. Her zaman bunlardan kırıyorum ve çocuğuma besliyorum. Yanına koyuyorum organik olarak. Bu da kendi bahçemdeki soğanlarım. Onları da çıkardım. Küçük bunları, arpacık soğan, bu boy olanlar ayrı. Onları da tekrar şey yapıyorum. Yemeğin içine koyuyorum. Küveç yaptığım zaman e, küvece çok güzel gidiyor. Şimdi turşularımı serin bir yere koyuyorum. Evin dışın, evin içinde tutmuyorum. Çünkü çok çabuk bozuluyor. Turşularımız yeterli. Minnoş, gene çıktın mı minnoş, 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 minnoşçuk. Yine mi çıktın? Evet, gördüğünüz gibi onlar da turşularımızı hazırladık. Cevizlerimiz hazır. Onları azar azar kırıp çocuğa to- doğal olarak besliyorum onları. Doğal olarak koyuyorum bir kenara. Allah nasip kısmet ederse afiyetle yeriz. Umarım şu korona da bir an önce biter gider de bana gelen misafirlere bu turşumdan koyup da ikram ederim. Onlara da veririm. Evet, şu anda benim evimin önünde sadece ee, bir fasulyem var. Aslan bir fasulyem bu. Karadeniz fasulyesi. Bak bunların içlerindekileri ayıklıyorum. Barbunya. Böyle daldan aşağı sarkıyorlar. Evet. Onlar şimdi olduğu zaman alıp bir yemek yapacağım onları. Barbunya yemeği. Hiç ilaçı yok, hiçbir şeysi yok. O kadar güzel ki. Organik bunlar da. İşte gördüğünüz gibi bunlar benim ceviz ağaçlarım. İşte bu ceviz ağaçlarından topladım o cevizleri. Ceviz ağaçlarından. Daha güzel, daha şey.
Ceviz ağacım. İşte bu benim kış çiçeğim. Atatürk için ektik bunu on Kasım için. Her on Kasım'da bu çiçek açar. on Kasım'da Atatürk'e götürmek için. İşte bu kiraz ağaç, ağacım. Gördüğünüz gibi nar ağaçlarım. Şu anda narlarını topladı güzellerinden. Ve bir tanecik kaldı. Evet. Bunlar ceviz ağaçları. Gördüğünüz gibi koskocaman bir ceviz ağacım var. O çuvaldaki cevizleri bundan topladım. Nasip kısmet olursa misafirim oldu mu buyursun yesin.